Elektrik kesintisi olumsuz etkiledi. Sabah saatlerinde yaşanan elektrik kesintisi nedeniyle bazı iş yerlerinde jeneratörler çalışırken birçok iş yeri ise büyük ölçüde sorun yaşadı. Türkiye genelinde meydana gelen elektrik kesintisi nedeniyle olumsuz etkilenen Nizip'te trafik lambaları da çalışmadığından şehir içi ulaşımında zaman zaman aksamalar yaşandı.
Elektrikler kesildi. İşte e, jeneratörümüzü çalıştırıyoruz. Sabahleyin on birde gitmişti. Sonra tekrar geldi, tekrar gitti. Şu anda işte e, maalesef. Vallahi e, Türkiye genelinde bilgi, bildiğim kadarıyla gitmiş elektrikten, e, bu, bu bilgiyi biliyorum yalnızca. Vallahi işte böyle idare edeceğiz. Evet, şu anda böyle idare edeceğiz.
Elektrik kesintisi, ben zaten köyde kalıyorum. Devamlı sürekli bizim hayvanlarımız da var. Sağım konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz. Bugün sabahleyin gitti, daha elektrik falan yok. Normal e, bugünü boş ver. Akşam mesela sağım zamanı. Akşam üzeri özellikle hem yemek saati hem hayvanların sağım zamanı gidiyor. Çok sıkıntı yaşıyor yani.
Sabah da öyle. Sabah da erkenden hayvanın sağım zamanı elektrikler gidiyor. Akşam da öyle yani bu konuda biraz perişan oluyor. Ben elektrik konusunda çok perişan oluyorum. Yani bir yere de müracaat edecek bir yere de bilmiyorum artık. Elektrik bu sefer beş altı kere yetti geldi. En az beş altı kere.